Tokatlı Bürokratlar buluşmamıza hoş geldiniz. Sayın Valim, öncelikle organizasyonda bizlere destek veren Mehmet Erdem Tokuş Bey'e teşekkür ediyoruz.
Kıymetli hemşehrilerim, değerli basın mensupları ve saygıdeğer MÜSİAD Başkanımız, Başkan Yardımcımız, hepiniz hoş geldiniz. Bizim memleket Tokat, yani doğduğumuz yer Tokat, doyduğumuz yer Sivas. Bu ikisi de bizim için kutsal. Bu anlamda Sivaslı bürokratların da bir araya gelerek birbirleriyle tanışmalarına vesile olma niyetiyle İsmail Başkanımla birlikte bir organizasyon düşündük ve sağ olsun Sayın Valimin takdiriyle sizler de teşrif ettiniz, buraya geldiniz. Ben hepinize burada olduğunuz için çok teşekkür ederim. Tokat ve Sivas tarih boyunca iç içe beraber yan yana olmuş bir şehir. Biz askerde Tokatlı birini gördüğümüzde Sivaslılar hemşerim der, toprağım der. Sivaslı bir Tokatlı gördüğünde o da ona toprağım der. Hem ticareten hem sosyal anlamda iç içe girmişiz. Özellikle sizler gibi şehrimize değer katan bürokratlarımızın, devlet insanlarımızın, mülki amirlerimizin bir arada olması, birbirlerini tanıması bizim için çok kıymetliydi. Kıymetli basın mensuplarının da bugün bizleri yalnız bırakmayarak burada olmalarından dolayı kendilerine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tekrar saygılarımı sunuyorum. Afiyet olsun diyorum efendim. Hayırlı akşamlar.
Çok değerli Sayın Valim, Tokat Dernek Başkanımız, ben sizlerle birlikte olmaktan çok mutluyum. Ben de Sivas MÜSİAD Başkanıyım. Ticaretle uğraşıyorum. Şimdi Tokat, Sivas dediğin zaman iç içe olmuş bir mahalle gibiyiz. Onun için hep ticaretimiz olsun, birbirine gidip gelmelerimiz olsun. Tokatlılarla bir aile olmuşuz. Bundan dolayı çok mutluyum. Hatta bizim MÜSİAD üyelerimizden Zeki Bey var, Erdem hocamız var. Biz Tokatları seviyoruz. Tokatlar da bizi seviyor eminim ki. Her ne kadar Tokat kebabı, Sivas kebabı desek de <laughs> Sayın Valim, onun için biz ortak noktada buluşuyoruz.
Onun cevabı kesin.
Kesinlikle.
Geçenlerde bir misafirimiz geldi. Sivas'a inemedi havalanının yoğunluk dolayısıyla. Gittik hemen Tokat'tan aldık yakınca. Onun için bir de inşallah şu Çamlıbel tünelini yaptırırsak Sayın Valim, yarım saate düşecek.
İnşallah.
İç içe olacağız. Daha böyle samimiyet ve ticaretimiz olgunlaşacak. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Hepinizi tanımaktan çok mutlu oldum. Teşekkürler.
Evet, çok kıymetli İdare Mahkemesi Başkanımız, kıymetli dernek başkanımız, Erdem Bey, MÜSİAD Başkanımız, çok değerli hemşehrilerim, Hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Öncelikle dernek başkanımıza yeni yönetimiyle başarılar diliyorum. Tokatlar Derneği olarak Sivas'ta önemli faaliyetler yürütüyorlar. Bizleri bir araya getiriyorlar. Ve Tokatlı kardeşlerimizin bu şehirde daha rahat etmesi, daha huzurlu bir şekilde bu şehirde yaşaması için ellerinden gelen fedakarlığı gösteriyorlar. İsmail Başkan'a yeni yönetimiyle inşallah hayırlı görevler, vazifeler diliyorum. Allah mahcup etmesin. Daha önce görev yapmış kıymetli dernek başkanlarımıza, yönetimde emeği geçmiş kıymetli hemşehrilerimize de buradan çok teşekkür ediyorum. Bu bir bayrak yarışı, bu bir emanet. Emaneti hakkıyla inşallah yapmak nasip etsin, taşımak nasip etsin Rabbim. Bu akşam hep beraberiz, bir aradayız. Bir Tokatlı olarak Sivas'ta, Sultanşehir'de hizmet etmekten sizler gibi ben de gurur duyuyorum. Biliyorsunuz ben geçen seneki yaptığımız Tokatlar Dernek Gecesi'nde de söylemiştim. Sivas ve Tokat, kıymetli başkanım, birbirini bütünleyen şehirler demiştim. Bazı komşu iller, vilayetler vardır, birbiriyle rakip olurlar, birbiriyle rekabet halinde olurlar. Ancak Tokat ve Sivas birbirini tamamlayan, birbirine katkı sağlayan, destek veren şehirler. Bu anlamda örnek iki komşu il diye değerlendiriyorum. Ben burada kendi evimde gibi hissediyorum. Muhtemelen sizler de öylesiniz. Birçok Tokatlı hemşerimle tanıştığımda uzun yıllar Sivas'ta yaşayanlarla tanıştım. 40 yıl, 50 yıl. En son yine ailemizin bir efradı buradaydı, aile büyüğümüz. O rahmetli oldu. Yaklaşık 60 yıla yakındır Sivas'ta mukimdi. Burada çalışıyordu ve tüm çevresi artık Sivas olmuştu. Haliyle bu neyi gösteriyor? İki şehrin birbirini tamamlayan kültürüyle, sosyal yapısıyla, sosyolojisiyle, ekonomisiyle, kız alıp vermesiyle birbirini tamamlayan şehirler olduğunu gösteriyor. İnşallah bu birlik, beraberlik ve kardeşlik bozulmaz diye temenni ediyorum. Ben de başkanımın söylediği temennilere katılıyorum. İki şehrin ticari, ekonomik, turizm anlamındaki ortak projeler noktasında da beraber makro projeler yürütmesi noktasında da biz de elimizden geleni Sivas Valiliği, Tokat Valiliği el birliğiyle yapmaya gayret gösteriyoruz. Bundan sonra da yine Tokatlar Derneği gibi Tokat'taki Sivaslar Derneği'nin, sivil toplum kuruluşlarımızın, MÜSİAD'ımızın ve diğer sivil toplum kuruluşlarının da katkısıyla ortak projeler noktasında beraber proje üretme noktasında da katkılarını da sonuna kadar bekliyoruz. Bugüne kadar onların değerli katkılarını hep zaten yanımızda hissettik. Bundan sonra da inşallah bu kıymetli katkılarla iki şehrin kalkınmada, turizmde, büyümede ve gelişmede önemli bir ivme yaratarak, önemli bir sinerji ve enerji yaratarak iki şehrin de kazan kazan politikasıyla daha fazla kazanacağını ümit ediyorum. Ben hepinize hayırlı akşamlar diliyorum kıymetli hemşehrilerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizin gibi kıymetli insanlarla tanışmaktan şeref duyuyorum. Hepiniz şeref verdiniz. Hayırlı akşamlar diliyorum. Afiyet olsun.